Merhamet, hassasiyet, agresiflik. Karakteristik özelliklerimizin beyin sağlığımız üzerinde önemli etkileri olduğunu biliyor muydunuz? Üstelik bu etkiler tüm yaşamımız boyunca sürüyor. Peki bu nasıl oluyor?
Açık olmak, uyumlu olmak, bunlar hani toplum içerisinde bizi kolay sürdürülebilir yapar. Bilişsel bozukluk şu demek aslında, demans dediğimiz Alzheimer olarak hani daha çok bilinen ama hani bunama, unutkanlık, yaşlılıkta olan unutkanlıktan bir önceki basamak hafif bilişsel bozukluk. Bu da muhtemelen daha çok yıpranmalarıyla ilgili ruhsal anlamda çok fazla maruz kalmalarıyla, işte sıkıntılı vesaire şeylere zihinlerinde büyütmeleriyle ilgili olabilir.
İçgüdü gibi doğuştan gelen genlerle taşınan özelliklerimiz var ancak davranışlar sonradan değiştirilebilir. Beyin sağlığı için bazen bu değişiklikler zorunludur.
Bir mizacımız var, bir karakterimiz var. Evet, bazı şeyler doğuştan getirdiğimiz özelliklerdir ve bunları değiştiremeyiz. Ama davranışlarımızı değiştirebiliriz. Bunun bize iyi gelmediğini bildiğimizde ve değiştirmeliyiz de zaten. Ne yapabiliriz? İşte daha sosyal olmak, daha iyi niyetli olmak, açık yürekli, keskin sınırların olması mesela kötü gelir. Daha açık sınırlar, esneyebilen bir insan olmak hedeflemeliyiz kendimiz için. Ve eğer ciddi sorunumuz varsa da tabii bir psikoterapi sürecine girmek, hani bir uzmandan destek almakta fayda var. Nevrotik karakterler daha kaygılı olmaya, endişeli olmaya yatkın kişiler. Duygusal dengesizliği olan kişiler için söylüyorum ama şöyle anlaşılmasın lütfen. Hepimizde bir parça bunlar var. Kaygı, endişe gerçekten hem beynimize hem bedenimize zarar veriyor. Çünkü bir sürü nöroinflamatuar süreçler dediğimiz, yani hücre değişiklikleri, beyinde hücre düzeyinde, reseptör düzeyinde olan değişikliklere yol açıyor. Stres, kortizol artıyor çünkü kaygıyla, endişeyle ve o da harabiyete yol açıyor. Yani beynimizde, bedenimizde bir dolu hastalığa yatkınlık, şeker hastalığı, işte tansiyon, hani en bilinenleri bunlar.
Nasıl hastalıkların çabuk iyileşmesinde moral faktörü önemliyse kaygı tam tersi bir etkiyle hastalığın ortaya çıkıp şiddetlenmesine neden oluyor.
Kaygı insanı hasta eden bir şeydir. Yani hani düşünerek işte çok basit nefes alışverişimizle bile kendimizi kötü hissettirebiliriz. Yani <laughs> diye nefes aldığımızda bir süre sonra daha kaygılı, daha huzursuz hissederiz. Mesela kaygılı insanlar nefes ritmi bile farklıdır. Böyle kendimize de ne sorun var? Hani buna bir bakıp mesela neye kaygılanıyoruz? Neden bu kadar çok kaygılıyız? Bunu azaltmak için ne yapabiliriz? Evet, mizaç özelliklerimizi değiştiremeyiz ama kişilik özelliklerinin bir kısmını farkında olarak ve bunu değiştirmeye niyet ederek değiştirebiliriz.
Uzmanların söylediği her şey bize aynı yolu gösteriyor. Pozitif, yapıcı, yaratıcı olmalı ve her işin temeline iyi niyet koymalıyız. Olumsuz davranışlarımız başkalarına dünyayı çekilmez hale getirdiği kadar bizleri de hasta ediyor. Yapılacak küçük değişiklikler hem sizi hem de toplumu daha sağlıklı yapacak.